Kıyıda Umut Var kanalına hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün yine perch avı yapacağız. Güzel bir meraya geldik. Şimdi ilk atışımızla başlayalım. Bugün kapalı bir gün. Aslında balığın sevdiği bir hava. Evet, ipimizi de değiştirdik. Gosen'in 8X 03P ipini taktık. Evet. Vuruş var. Aldım. Evet arkadaşlar, ilk balığımız geliyor. Şöyle göstereyim sizlere de. Şimdi salımını yapıyoruz. Evet, biraz dibe batmasını bekleyelim. Evet, dibe battı. Aldım. Evet. İkinci balığı da aldık. Dediğim gibi hava kapalı olunca rüzgar da yok. Av verimi iki katına çıkıyor. Şöyle ufak bir perch. Şimdi salalım.
Evet, vuruş var. Aldım. 3'te 3.
Maşallah.
<laughs> 10'da 10 rekorunu kırayım mı sana bugün?
Hadi kır bakalım.
<laughs> Evet arkadaşlar, göstereyim. Şimdi salıyoruz.
3 gram atıyorum.
Ben de 3 gram.
Hissiyat harika.
Harbi mi? Videonun ortalarında da bir Ajido 1.15 denemesi yaparız o zaman.
İstediğin zaman.
Aldım. 4'te 4 geliyor. Kaçtı.
Şu balığın vuruşunu çok rahat hissettim yani.
Süper abi o zaman. Yani 1.15'lik bir kamış light spin'e giriyor neredeyse.
Light spin zaten.
Değil mi? Aldım. 4'te 4'ü yedirir miyim sana? <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bir güzellik. Şimdi salıyoruz.
Yok, ipin erimi de güzel bence ya. Güzel gidiyor. Tabi zamanla göreceğiz ipin. Bakalım ne olacak.
Ya çok da gelişmiyor işin aslı ya.
Değil mi?
Yani vuruş aldım. Hissediyorum yani vuruş.
Hissediyorsun değil mi?
Gelen balık da küçük yani.
Aynen, gerçekten küçük balık. Aldım. Geliyor 5'te 5. Bugün rekor kırma günü.
Ay maşallah.
Ya buraya göre iyi boy. <laughs> Dur, salacağım seni, dur. Evet arkadaşlar. Şöyle bir boy aldık. Şimdi salalım.
Aldım. Bıraktı. Aldım. Ona yine bak lan.
Aldım. Geliyor 6'da 6.
Benim peşimde de. Minnoş.
Oyun oynuyor seninle.
Hep alamadım. Aldık.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir güzellik aldık. Şimdi ait olduğu yere salımını yapalım.
İp şu an için sessiz. Ama kullandıkça ne olur? Bilmiyorum. Varivas'ta da kullandıkça sesi artıyordu çünkü.
Çok hafif bunda da artar da.
Artar.
Öyle çok ama akşam diğer kalitesiz ipler gibi çok ses.
Yok canım tabii. 7'de 7'ye çok yaklaştım. Yine oyun oynamaya başladı. Ah!
<laughs> Küçük.
Alman lazım. Hadi lan yapma. Onda onu geçmem lazım, yapma.
Gördün mü atlayanı?
Sazan mıydı? Aha aldım. Allah seni, hadi lan. Gel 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 gel. Kıyıda bak, kıyıda. Vallahi aldım. <laughs> Göl kamışı gibi aldım bak. Ya ben bırakır mıyım bu yarışmayı ya? Göl kamışı gibi atar yine alırım. Evet arkadaşlar. 7'de 7 yaptık. Şimdi salıyoruz yine.
Kesme artık bu videoyu.
He?
Kaçta kaç olursa olsun.
Kesmeyeceğim ha. Devam. Kesmeye gerek yok. 11'de 11 yapınca benim olayım biter. 10'da 10 rekoru kırılır.
Benim olayım biter hayat
Aynen öyle. 7'de 7 yaptık.
Aldım.
Bıraktı.
Evet arkadaşlar, şöyle bir güzellik aldım. Şimdi salıyoruz. Aldım. 9'da 9 geliyor.
Geldi. Arkadaşlar %5'te 1.10 1.15 civarı. Makine ve Gosen
Evet arkadaşlar.
Çok
Şöyle bir güzellik. Şimdi salalım.
1.15 Baktım. 2-3 gram LRF siyah. Destek motoru Görüntüm LRF bakalım. Kırmızı değil. Balıkların vuruşlarına ait ve siyah. Vurdu. Bıraktı.
Aldım. Geliyor 10'da 10.
Bir tane daha aldım, rekor kırılır diyor.
Aynen, bir tane daha aldım mı 10'da 10 rekoru 11'de 11'e çıkar.
İkinci neden vurmak diyorum ya. Silikona vurup.
Evet arkadaşlar. Şimdi salıyoruz.
Silikona vurduğum zaman ikinci aldım yapmak lazım.
Hani balığı tekrar mı tutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya?
Aynen. Hadi 11'de 11. Al da gel.
Yanımda Orta Doğu ve Balkanların en hızlı balıkçılarından Kıyıda Umut Var kanalının sahibi Umut kardeşim var.
Herkese rastgele. Aldım.
Ha. <laughs> 11'de 11.
Çok ufak. 11'de 11. Rekoru kırdık. Silikonu yiyor bak. Ben bırak. Bu balığı da Balıkçı Karadayı kanalının takipçileri için salıyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. 11'de 11 yaptık. Daha önce bu merada 10'da 10 yapmıştım. 11'de 11 yaptık. Ben bu atışı yaparken yavaştan da videonun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone olmadıysanız da lütfen abone olunuz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.